Arkadaşlar merhaba, bugün Minecraft oynayacağız. Hayatta kalmada oyunu bitirmeye çalışacağız. Ama ben bitiremem de yine oynarız öyle. E, bölüm bölüm yapacağım bunu. Şimdi hazırlayalım. Sakin, e, kolay. Gelişmiş. E, bonus sandık, bir de şey yapacağım. Bonus sandık açtım. E, bir de arkadaşlar e, bu o değil. Ha, oynanan günler, evet. Oynanan günleri açtım. E, hileleri açacağım arkadaşlar. Sadece envanteri koru için. E, şimdi oluşturuyorum. Dediğim gibi bölüm bir bölüm yapacağım. Bu ilk bölümü. Oluşturayım. E, şey yapayım geleyim. Bu yüklensin geleyim. Çölde doğduk ya. Neyse. Şunları alalım arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar şunları aldık. Ee, bunları da alacağız. Şöyle. Şu biyomun adını unuttum arkadaşlar. Bunun bloğun adı neydi bu arada? Ona göre bakayım. Blok, kırmızı kum, yani kırmızı kum biyomu değildir de. Bence bilmiyorum yani. Şimdi arkadaşlar yani çok kötü bir biyomda doğduk ama yapacak bir şey yok. Hemen hızlıca şey yapmalıyız. Ev falan yapmalıyız. Bu biyomdan kurtulmamız lazım. Ortada ağaç falan yok. O, o ne? O. Bu arada videoyu saat yirmi iki otuz dörtte çekiyorum şu an. Bu birinci bölümü. Dediğim gibi üç kere derim. İleride gene aynı biyomla, biyomdan var. Yüzeceğim mecbur arkadaşlar. Ağaç yok ortada. <coughs> Ama birazcık ee, tahtam var da çok yetmez ya. Birazcık daha toplayacağım ben. Hiç odun yok. Şöyle toprak biyomu mu bu? Allah. Değil. Yüzeceğim arka. Ha bak şurası e, normal biyom. Eh, evet geldik. Normal biyom.
Ağaç da var. Da bu söylemiş miydim bilmiyorum ama zaten görmüşsünüzdür. Şu koyun öldürmeyeceğim. Beyaz koyunu öldürüp yatak yaparım. Çünkü bundan çok çıkmıyor zaten. Yani gelin çıkıyor da her yere bu yani her yerde de neyse bir koyun için. Şimdi yemek var da bunu sandıktan bulduk. Birazcık daha mı ağaç kessek? Yok. Çalışma masası yapacağız. Çubuk yapalım. <coughs> Şundan, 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 şundan. Güzel. Hep iki tane kazma yapmışım da bir şey olmaz. Odun kazacağım. Odun kıracağım. Kazacağım ne ya? Şunları da çevireyim. O, o ne be? Köy, Allah, köy buldum. Güzel, elmadan da yiyelim. Köy mü ya o? Köye de benzemiyor birazcık ama büyük ihtimal köy. Ne? Köy köy. Yes be, şansa bak. Da oğlum. Köylü yok gibi sanki. Ha, var var. Bildiğin çöl köyü. O nasıl bir golem? Ona deve varmış, golem değil de. Oğlum dur lan, ekran resmi alayım, hiç görmemiştim. Eee Frigo Camelo. Allah'ım niye dönüyorsun ya? Öf. Aldım mı lan? Almamış. Ya daha yeni aldı. Dur bakayım nasıl çekmiş. Görünmüyor. Görünmüyor. Oğlum oturdu lan. Oğlum ilk defa görüyorum he. Hiç Minecraft'ta deve gördünüz mü? Bence yani görmüşsünüzdür de ben ilk defa görüyorumdur. Oğlum deveye bak. Otururken çektim de herhalde ayaktayken çekemedim. Neyse o binebiliyoruz. Eğer bulacağım. Eğer bulacağım bu adamı. Oğlum Frigo Camelo bulduk lan. Golem. Lan.
Vuramıyorum adamı. Frigo Komedi bana yardım et. Yardım etmedi. Lan hadi öl artık öl. Allah rahmet eylesin. Gül dikeceğim şimdi. Buraya nasıl gül, dik gül dikeceğim bilmiyorum ama. Dikiliyor mu lan yoksa? Allah. Dikilmiyor. Tam toprak yok. Neyse. Boş ver. Şunları alalım. Şunu alayım. <clears throat> Bir de şundan alayım. Şöyle mezar yapayım adama. Nerede öldü? Burada bir yerde. Şunu kırmakla uğraşacağız ya. Öf. Çok zaman kaybediyorum. Neyse bir şey olmaz. Devam edelim. Oğlum boşuna zaman harcadım. Gece olacak şimdi. Allah'ım. Şu Frigo Camelo. Yani ilk defa gördüm. Köylülerin evine sığınacağım. Ev yapmayacağım artık. Şuradan. Ee, yeşil yatak. Burada yatarım belki ama sandık falan var mı? Oo oğlum bu nasıl yatak? Güzel. Şöyle önemli şeyler. Oğlum bu kaktüsler ne ara geldi ya? Bir önceki dünyamda da geldi. Elime. Şöyle önemli eşyaları buraya koydum. Ha, almamışım yanıma. Tamam hadi oğlum çık şuradan ya. Hı. <coughs> Şuradan açalım. Bir şey yok. Allah. Merhaba. Ee, bu ne lan, merdiven sandım. Nasıl bir eviniz var ya? Buraya az önce girdim.